Merhaba sevgili seyirciler. Rotto Botto bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Sizi yeniden görmek ne kadar güzel. Umarım çok eğleniriz.
Bir fıkra anlatabilir miyim? Bir adam o kadar küçükmüş ki...
O kadar küçükmüş ki halıdan yere düşmüş ve ayağını burkmuş.
Kaza mı olmuş?
Adamın biri atletmiş, karısı da fanila. Adamın biri o kadar gülmüş ki gülmekten çatlamış. <laughs>
Şakalarımı çaldılar. Adalet istiyorum.
Üzülme. Bir dahaki sefere şakaları sen yaparsın.
Tek bildiği fıkra o zaten.
Benim belleğime hiç fıkra yüklemediler.
Kaba karga, artık şakayı bırak da şu yarışmaya başlayalım. Hadi.
Kaba karga her zamanki gibi olaya limon sıkıyor.
Bana bak, doğru düzgün konuş. Seni limon gibi sıkarım yoksa.
Çorbaya limon sıkarım. Pul biber de ekerim.
Sen de çok konuşma artık, tamam mı?
En iyisi kavga başlamadan ben soruları sorayım.
İkisini de dövebilirim.
Bu bir bilgi yarışması. Burada boks yapmıyoruz arkadaşlar.
Bu iyi oldu çünkü ona okkalı bir yumruk sallamak üzereydim.
Senin boksör olduğunu bilmiyordum.
Ben 5 üniversiteden mezun oldum.
Şov yapmayı bırak bay üniversite mezunu.
İzin verirseniz ilk soruyu sormak istiyorum.
En önemlisi hayatta başarılı olmak. Gerisi kolay. Öyle değil mi?
İlk sorum edebiyatla ilgili. Size 1805-1875 yılları arasında yaşamış ünlü bir Danimarkalı yazarı soruyorum. Bu yazarın asıl işi ayakkabıcılıktı. Kibritçi Kız ve Kurşun Asker adlı kitapları yazmıştır.
Hem yazar hem de ayakkabıcı.
Ayakkabıcılar yazarlardan daha çok kazanıyor.
Bu yarışmayı ben sunsam bütün yarışmacıları kovardım.
Kukuk.
Bir bakalım. Bu soruyu programın yazarlarından birine sorabilirdik. Ben La Fontaine diyorum.
Sevgili Bernardo, biraz daha bekle lütfen.
Ayakkabıcı daha sonra işine geri dönmüş.
Öyle mi düşünüyorsun Fare Ali? Ama yazar olarak çok ünlenmiş.
Dikkatsiz robot ipuçları veriyor. Yazarın adı Ivo Andrić.
Hayır, bilemedim Bay Zeki Karga. Ivo Andrić de yazar ama ben size Andersen'i sormuştum.
Ben de tam Android sen diyecektim.
Bu soruya doğru cevap vermek istemedim ben.
O zaman niye yarışıyorsun sen?
Tebrik ederim. Hans Christian Andersen Danimarkalı bir şair ve oyun yazarıydı. Yazdığı peri masallarıyla tanınırdı. Güzel hikayeler bulmak için dünyayı gezdi. Çirkin Ördek Yavrusu ve İmparatorun Yeni Kıyafetleri de onun eserlerinden birkaçıdır.
Çok kolay bir soru geliyor. Telefonu açtığımızda karşımızdakine söylediğimiz ilk kelime.
Hey, hukuk. Ne oldu Fare Ali? Çok sessiz duruyorsun bugün.
Seni ilgilendirmez.
Cevaplar lütfen.
Çok kolay. Alo.
Evet canım demeniz gerekiyor.
Nasıl yardımcı olabilirim ya da ne istiyorsunuz diyebilirsiniz.
Bu kadar kolay bir soruyu bile bilemiyorsunuz.
Yine yanlış cevap verdiler, öyle değil mi?
Evet, sen yanlış cevap verdin. Sadece Bernardo doğru cevap verdi. Telefonu açtığınızda evet canım ya da ne istiyorsunuz demezsiniz. İlk olarak alo dersiniz. Bernardo puanı kaptı.
Telefon benim telefonum. İstediğim gibi cevap veririm.
Ne istiyorsunuz demeyi tercih ediyorum.
Oo, sıradaki soruyu hepiniz bileceksiniz. Ses bilimine ne denir?
Kukuk.
Neydi, neydi? Neydi? Hatırlayamıyorum. Neydi?
Ama sanki biliyormuş gibi hava yapma.
Zaman doldu. Cevaplar lütfen.
Ses bilimine gürültü denir.
Bernardo, neden bilimsel makaleler ya da kitaplar okumuyorsun? Evde sürekli uyuyor musun sen? Benim gibi eğitimli bir insan bu soruya rahatlıkla cevap verebilir. Ses bilimine akustik denir. Tamam mı Bernardo? Teşekkür ederim.
Kitap gibi konuştu.
Siz ne diyorsunuz?
Yelken kulaklı arkadaşıma katılıyorum. Ses bilimine akustik denir.
Sonunda doğru cevap verdiniz. Akustik bizim program için de çok önemlidir. Akustik sesin formasyonunu inceler. Ses nasıl oluşturulur, yansıtılır ve dizayn edilir gibi soruların cevabı ile ilgilenir.
Yıllarca Oxford Üniversitesi'nde eğitim gördüm ben, tamam mı?
Tamam, dördüncü soruya geçiyorum. Mısırlıların insan kafalı bir aslan olduğuna inandıkları canavarın adı nedir? Bazen bu yaratığa kanat da takmışlardır.
Kolay bir soru. Cevap kısa ve açık. Daha önce böyle bir şey hiç duymadım.
Aslan adam olabilir mi?
Dolunayda mı ortaya çıkıyor?
Dolunayda kurtlar ortaya çıkar.
Sana soran olmadı. Çok konuşma. Kendini çok zeki mi zannediyorsun?
Her neyse, isterseniz cevabı vereyim.
Bu kadar eski bir şeyi ben nereden bilirim?
Okulda coğrafya görmedin mi?
Tarih demek istiyorsun galiba.
Tarihin konumuzla ne ilgisi var? Cevabı bildin mi? En büyük benim o zaman.
Bence o aslan kafalı adam şey olabilir.
Hayır, insan kafalı aslan olacaktı.
Şu filmlerin başındaki kükreyen aslan olabilir mi acaba?
Kimse Sphinx'in ne olduğunu bilmiyor. Sphinx'in ilginç bir hikayesi var. Mısırlılara göre Sphinx'ler şehir kapılarını korur ve şehre girmek isteyen insanlara soru sorar ve doğru cevap veremeyenleri de yer.
Artık Sphinx'i tanıdığımıza göre kapılardan istediğimiz gibi geçeriz.
Everywhere that you go, everything that you know, every song that you sing and you want me to know, all my dreams, all my ways, all my nights, all my days, all my smiles are just saved for you, don't you know? As the winds touch your hair and the stars fill your air, and the waves carry joy and they tell how I care. I'll stop the snow, stop the rain, stop the fear, stop the pain. All the good things just saved for you, don't you know? Pour the moon down your eyes, clear the From your skies, color seas, paint the sun just like the butterflies. Pack some songs, pack some dance, pack some dreams and romance. All my love is just saved for you, don't you know?
Şimdi bana labirentin ne olduğunu söyleyin.
Eğer sessiz durursanız size doğru cevabı ben verebilirim. Eğer durmazsak ne yapacaksın?
Sanki doğru cevabın ne olduğunu biliyor.
Artık düşünmeye başlar mısınız?
Kes sesini, rahat bırak bizi.
Farklı yolları içinde bulunduran bir bulmaca.
Laboratuvarlarda labirentler bulunur.
Kelime oyunu yapmayın. Labirent bir tip gemidir.
Bernardo doğru cevabı verdi. Labirent, içinde pek çok yol ve çıkmazların olduğu bir bulmacadır. Bir ya da iki çıkışı olabilir. Yolu bulmak gerçekten çok zordur. Attığınız her adımı dikkatlice aklınıza kazımanız gerekir. Yoksa kaybolursunuz. Labirentler hayvan araştırmalarında da kullanılır.
Fareleri çıkıştaki peyniri bulmaları için labirente koyuyorlar. Çoğu da yolu buluyor. Hepsi bizim buradaki fareden daha zeki.
Eğlence parklarında cam labirentler oluyor.
Bir sonraki soruya geçebilir miyiz?
O zaman bir eğlence parkına gidelim.
Sıradaki soru. Doğal seçim ne demektir?
Guguk, guguk ve yine guguk.
Soruyu çok hızlı sordun. Duymadım.
Bizim beyin cerrahı yine anlamamış.
Süre doluyor.
Doğal seçim, seçimleri kaybedip meclis dışında kalmaktır.
O da bir seçim ama ben onu sormuyorum arkadaşlar.
Neden? Seçilmek de çok doğal bir durum değil mi?
Cevap veriyorum. Doğal seçim marketten alınan doğal bir üründür. Hep sözümü kesiyorsun. İzin ver devam edeyim. Marketten kereviz alırız. Onu iyice yıkarız.
Fare Ali.
Tamam, daha sonra sebzeyi yıkarsın ve en iyisini seçersin.
Sahilde en iyi taşı seçmek.
Bilimsel olarak doğal seçim çok başka bir şey.
Doğal seçim teorisi Darwin ve Wallace tarafından ortaya atılmıştır. Teoriye göre doğa ortama en uygun olanları seçer. Ortama uyum sağlayamayanlar bu yüzden yok olur.
Bilim adamı değiliz ki nereden bilelim? Sürekli bilimle ilgili sorular sorup duruyorsun.
Tamam, şimdi bana ineklerden elde edilen sıvının adını söyleyin.
Şaka yapmayı bırak da soruyu sor. Bana bak, bu da ne demek öyle?
Eğer doğru anladıysam sen sütü soruyorsun değil mi?
Diğer yarışmacılar ne diyor? Cevap istiyorum.
Beni kandırabileceğini mi düşünüyorsun? İneklerden ne alırmışız? Ne biçim bir soru bu böyle? Onlardan tabii ki kola alırız.
Adam inek dedi, fabrika demedi.
İnekler süt üretirler. Süt çok sağlıklı bir içecektir. İnek sütünde bazı bakteriler bulunur. Bu sebeple içilmeden önce pastörizasyon denilen bir işlemden geçirilir. Pastörizasyon Fransız kimyacı Louis Pasteur tarafından bulunmuştur.
Vay canına, sütün yanına kurabiye çok iyi olur.
Bak canım çekti şimdi. Seni çılgın inek karga.
Tamam arkadaşlar, bitirdiniz mi?
Heh?
Sıradaki soruya geçiyorum. Sorduğum kişi 1901-1966 yılları arasında yaşamıştır. Pek çok çizgi film yapmış ve dünyanın en büyük stüdyosunu kurmuştur.
Hadi ama bir soruyu da bilin artık.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Adını bu stüdyoya vermiştir.
Tamam sevgili Rotto, biliyoruz.
Ünlü Walt Disney bilmeseydik ayıp etmiş olurduk.
Aferin. Walt amcaya selamlar.
Tamam sevgili arkadaşlar.
Kesinlikle Disney.
Walt Disney'i bilmemek gerçekten ayıp olurdu. Disney 1901-1966 yılları arasında yaşamıştır. Film ve televizyona büyük katkılar yapmıştır. İlk renkli animasyon filmlerini yapmış ve pek çok karakter yaratmıştır. Sıradaki soru, içten yanmalı motorlarda motorda biriken gazı dışarı tahliye etmeye yarayan sistemin adı nedir? Süreniz şu an başladı.
Gak guk guk.
Yine garip bir soru bu.
Bence bu sistemin adı burun.
Burun hava alıp vermeye yarar ama motorlarda bulunmaz.
Güzel bir sistem ama.
Motorların da kendi solunum sistemleri yok mu?
Lütfen soruya odaklanın.
Direksiyon olabilir mi acaba?
Şaka yapıyor olmalısın küçük fare.
Kafanız iyice karıştı. Enerjinizi doğru cevabı bulmak için harcayın. Cevap egzoz sistemi olacaktı. Egzoz dumanları şehirlerde hava kirliliğine yol açar. Bu dumanın zararlarını azaltmak için filtreler kullanılır.
Got to know when you want to get in the sun. Got to know when to stay mild. Got to know when to shine up in the sky. Got to know when to run wild. Got to give what you got to deep in your heart. Got to give some from your dreams. Got to give when you can, no matter what. Got to give to whoever needs. Got to give it, got to take it, got to leave it, got to make it, got to save it, got to name it. High, high, high. Got to shake it, got to break it, got to love it, got to tell it, got to roll it, got to bend it. High, high, high. Got to stand it, got to mend it, got to buy it, got to rent it, got to watch it, got to pen it. High, high, high. Got to do this, got to do that, got to stop it, got to start it, got to once again. Got to know when you can pull down the stars. Got to know when you can try. Got to know when you can fall down the skies. Got to know when you can fly. Got to learn it, got to turn it, got to cook it, got to burn it, got to drift it, got to shift it, got to punch it, got to crunch it, got to squeeze it, got to tease it, got to steal it, got to lease it, got to once again. Got to know when you can sail on the cloud. Got to know when you can dive. Got to know what you know, it's only yours. Got to know when you can love.
Got to know when you want to get in the sun. Got to know when to stay wild. Got to know when to shine up in the sky. Got to know to run wild.
Dünyanın en önemli futbolcularından birini size soruyorum. 1986 yılında Arjantin'e Dünya Kupası'nı kazandırmıştır.
Kaleci olduğum zamanlarda bana bir tane bile gol atamamıştı.
Zaman doldu. Cevaplar lütfen.
Şey değil mi Pele?
Emin misin?
Pele Arjantinli değil miydi?
Pele Almandır. Gullit de Arjantin'de doğmuştur.
Maradona demediğiniz için teşekkür ederim. Doğru cevap Maradona.
Bay Hakem Karga, bildiniz. Doğru cevap Maradona. Maradona 10 numaralı formasıyla tanınırdı.
Öyle mi?
Aynen öyle. Maradona'nın hala pek çok hayranı vardır. Pele, Brezilyalı efsanevi futbolcudur. Gullit ise Surinam doğumludur ve Hollanda milli takımı için oynamıştır. Bunu herkes bilir.
Şuradaki şapşal kuş bilir.
Biri bana bir şey mi dedi?
Kimse bir şey demedi. Sakin ol.
Bernardo 4 puanla yarışmayı kazandı. Bütün yarışmacıları tebrik ediyorum. Bir sonraki Rotto Botto bilgi yarışmasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.